Herkese merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün gençler villadayız. Evet abicim, ve villa her zaman hatırladığım gibi direkt şu deliği tutturabilirsek, tutturamadık gençler. Şimdi Allah, arkamdalar. Silah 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 silah. Lan her yerdeler. Dışarıda. Sen bir git kardeşim. Mermiyi ver. Evet. Oo. Buradan geliyor. Kafana zıplamamı. Ananı. Oo. Evet gençler. Mouse'umda bir sorun oldu az önce. Allah. Her yerde ses var. Her yerde. Şuradan geliyor. Siz bir gidin. Aa, sen nasıl düşmezsin? Sen bir düş. Şurada duydum. Sen de bir git. Evet abicim. Seni de duydum. Bak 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 bak. Tommy'yi versene be. İlla sana da mı pushlayayım? Gel gel. Evet. Ama bak. Arkadaşını çağırmış. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Evet gel gel, bir sen eksiktin. Değişik bir takım, anlamadım valla. Şimdik. Abicim daha yalnız ekip var elbette. Bunlar da varmış bir şeyler. Abi mermiyi de şimdi bir dakika. Bırakın ben mermiyi. Bir sığıya dönelim. Bir içeceğimiz varmış. Şimdi gerek yok. Daha takım var. Onları da duydum. Güzel abicim. Direkt başta yedi kill aldık. Geliyorum. Geliyorum kardeşim. Evet gençler. Bize yalnız acil mermi lazım. Çünkü biliyorum bu mermi yetmeyecek bize. Ver abi şu kaskı. Ama kaskı ver. Yalnız bu az önceki sıkanlar uzakta gibiydi de yok lan, şurada bir yerdeler galiba. Ama ilginç olan şey ses yok, bir şey yok şu anda. Bakın gerçekten sesten korkmam ama sessizlikten daha çok korkarım. Bir dakika.
Duydum. İçerideler. Hocam bir bombamız yok mu peki? Bak. Bak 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 bak. Lan dışarı çıkma. Duydu o bombayı. Geri kaçarsan ben de rushlarım kardeşim. Bunu unutma. Bir dakika, burası çıkmaz bir yer. Oradan gösterecek, ben biliyorum. Bak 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 bak. Ama onda C yüz otuz altı var. Akıllı oynayalım biraz. Şuradan gideceğim. Evet abi. Şuradan geliyor, bir şeyler yapıyor, anlamıyorum. Lan yere yat. Lan şurada bir yerde var ya. Keşke o bombayı kullanmasaydık. Burada bir yerde biliyorum. Kaçacak bir yerimiz de yok. Geriye oynayabiliriz. Evet.
Abi şaka gibi ya. Lan şaka gibi.
Evet gençler, moral bozmak yok. Devam ediyoruz. Şimdi arkamızı döndük ve kimse yok. Ana atlayan oldu lan. Oo, sıçtık. Etrafımı sarıyorlar. Aynen gençler. Oo, sağda da var. Dışarıda var. Beyler ben dışarı kaçıyorum. Arkadan dolaşacağım, başka çarem yok. Adamlar dört beş kişiler. Aa, çıkacaksan çık ama sen de ya. İlla illa ben geleceğim yani. İlla ben geleceğim, böyle yapacağım anasını satayım. Seni var ya pompikle öldürürüm. Arkadaşın nerede arkadaşın? Esrar. Böyle esrar mı olur anasını satayım? Adam pusarak esrar yapıyor. Neyse, çok saçma konuştuğumu biliyorum ve boş yapıyorum gençler. Arkadaşı vardı yalnız, duydum. Ha. Kardeşim biz o oyun bitti İbrahim, ne yapıyorsun? Evet, ekip geliyor.
Selamünaleyküm Senas. Sena mıdır artık nedir bilmiyorum. Bunu bitirelim. Yoksa yorumlarda söyleyeceğinizi biliyorum. Gel. Ne yapıyor lan? Bu değişik bir siper alıyor adam. Right midir artık bilmiyorum. Nesin? Evet gelsin, arkadaşın da gelsin. Hadi görüşürüz. Slauker diye bir şahıs. Neyse. Hemen abicim şuradan loot yapalım gençler. Direkt direkt buradan uzayacağım. Ama sakın o silahı bırakma. Şunu da alayım, ben gidiyorum gençler. Şunların da lootlarına bakalım tabi. Onu lootladık galiba. Her neyse şimdi. Bunda ateş modu var arkadaşlar. Herkesin de bildiği gibi. Lan korktum. O sandığa da bakacağım. İnşallah kimse almamıştır önceden. Kaç kişisiniz lan? Bir tanesi direkt öldü. Bunlar galiba bot da abicim. Ver mermileri. Keşke benim dördümüz olsaydı yalnız. Çok güzel olurdu. Neyse gençler. Uçak nereden geçmişti? Dino Park'tan. Hemen Dino Park'a gideceğim. Orada görüşürüz. Evet gençler. Dino Park'a geldik. Ve tabii ki her zamanki gibi rushlamaya devam abi. Şurada buz basacağım. Ağaca çarptım. Şu anda fırtınanın çıkmasından arkadaşlar üç dakika var. Ve ateşin de nasıl yakıldığını falan göstereceğim sizlere. Evet duydum. Gelin abi. Sen bir git Dursun. Dursun arkadaşların nerede kardeşim? Direkt bitireceğim. Lootlamayacağım abicim. Çünkü loot'a dalınca kendimi biliyorum. Direkt ölüyorum gençler. Azıcık etrafı tarayacağım. Evet aynen öyle. Oo, headshot yedi. Tabii ki kaçacak. Canı basayım. Adam iyi sıkıyor bu arada.
Yer değiştirmem lazım. Ama bir yere geldim. Ve sanki ses duydum şuradan. Evet. Gençler şuraya bir basalım. Şuraya geliyorsunuz. Ateş yak diyorsunuz abicim. Ateşi yakıyoruz. Çakmakla beraber. Şimdi buraya ağaç dalı atacağız. iki dakika olsun bakalım. Biraz daha odun toplamanız gerekiyor gençler. Şunu ver. Şu anda götümüz donuyor. Güzel, sen bir düş Uğur. Uğur senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı Uğur. Şu ısıtıcı paketini kullanacağım. Direkt ardından buz basacağım. Safe'e falan girmem lazım gençler. on kill'imiz var. İnşallah bir yirmi kill yapabilirim. Evet gençler şu anda evet adamlar burada. Bak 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 o da beni duydu. Molotof mu çekti? Bak orada gördüm adamı. Adamı almam lazım. Evet. Kimse Allah. Evet abicim ray ray ray. Nick'i güzelmiş yalnız. Evet gençler buradan bize ekmek çıkmadı. Direkt alana gideceğim. Alana oynamam lazım. Oo bayağı da uzakta. Motorun da burada olması iyi oldu. Gençler görüyorsunuz önümde iki tane adam var. Direkt şuraya sola çekmem lazım. Sıkmayın. Onları bitireceğim. Sıkmadılar. Hayır reload'una ya.
The blizzard will arrive in
Ne yapıyorsunuz oğlum?
and light a fire to stay warm.
Ne yaptılar anlamadım. Oo buradan dört x yetişmez abicim ya. Onu da basacağım gençler. Hayır anasını avradını ya. Sağlık olsun diyelim. Ben size amacım bu modu tanıtmaktı arkadaşlar. Tanıttığımı da düşünüyorum ve güzel bir video çıkardığımı da düşünüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve zaten ben böyle durumları çok yaşadım. Alışkınım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bakın abone ol ve like atmanız benim için çok önemli. Ee, o yüzden like atıp abone olun. Bay bay.